Merhaba dostlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün size dün yayınlanan makalelere ve araştırmalara göre Ay'da su bulunduğunu açıklayan NASA'nın araştırmalarından bahsedeceğim. Uzun yıllardır uydumuz Ay'ın kuru bir çölden ibaret olduğu düşünülüyordu. Ama iki bin dokuz yılında Ay robotları tarafından toplanan verinin işlenmesi sonucunda Ay toprağının suyla dolu olmasa bile nemli olduğu görüldü. Ancak o zaman yapılan çalışmalarda Ay toprağının ne kadarının bildiğimiz sudan, yani hidrojen dioksitten, ne kadarının hidroksilden oluştuğunu tespit edememişlerdi. O dönemde uzmanlar bu ay neminin çoğunun hidroksil olduğunu düşünmüşlerdi. Çünkü molekül bildiğimiz sudan daha stabil bir moleküldür. Ama NASA geçen hafta yirmi altı Ekim'de önemli bir şey duyuracaklarını açıkladı. Ve dün Nature Astronomy dergisinde yayınlanan iki makale Ay'daki suya bakış açımızı değiştiriyor. NASA'nın Goddard Uzay Uçuş Merkezi'nde çalışan Casey Hannibal ve arkadaşları Ay'ın yüzeyinden yansıyan güneş ışığının dalga boylarını ölçerek açık bir şekilde hidrojen dioksite ait kimyasal bir imza tespit etmişler. Araştırmalardan ilkinde uzmanlar ay yüzeyine ait kızılötesi verileri kullanarak nemin ana kaynağının hidroksil değil bildiğimiz su, yani hidrojen dioksit olduğunu açıkladı. İkinci araştırma ise sandığımız gibi suyun sadece ayın güneş görmeyen karanlık yüzünde olmadığı, aksine güneş gören bölgelerinde de bulunduğunu gösterdi. Bu veriler ise iki virgül yedi metrelik yansıtmalı bir teleskop taşıyan ve değiştirilmiş bir Boeing yedi yüz kırk yedi uçağı olan Stratosfer Kızılötesi Gökbilim Gözlemevi yani SOFIA yardımıyla toplanmış. Ayın Güney Kutbu yakınlarındaki yüksek enlemlerde keşfedilen bu sular milyon basınç yüz ila dört yüz parçası hidrojen dioksit molekülünden oluşuyor. İngiltere'deki Açık Üniversitede gezegen bilim ve keşif profesörü olan Mahesh Anand, bu epey fazla bir miktar diyor. Dünyanın okyanus ortası sırtlarından akan lavda kaybolanlar kadar. Bunlar toplanıp doğru sıcaklık ve basınç altında sıvı suya dönüştürülebilir. Suyun bulunması gelecekte Ay'a yapılacak uzay görevleri bakımından çeşitli sonuçlar doğurabilir. Bu sular işlenip içmek için kullanılabilir. Hidrojen ve oksijene ayrılıp roket yakıtı olarak kullanılabilir. Veya bu oksijen solunum için kullanılabilir. Su uzayda çok pahalı bir maddedir diyor Anand. Donmuş suların büyük kısmının sıcaklığın nadiren iki yüz kırk sekiz, eksi iki yüz kırk sekiz dereceye kadar düşebildiği karanlık, dik duvarlı kraterlerde yer aldığı düşünülüyor. Tabii hala cevaplanamayan sorular mümkün. Bunlardan biri de suyun hangi halde olduğu. İhtimallerden birine göre gök taşları ay yüzeyinde çarptığı zaman oluşan ay camlarında çözülmüş halde duruyor olabilir. Alternatif olarak ufak buz kristalleri aydaki toprak taneleri arasında dağılmış da olabilir. Anand ikinci ihtimalin çok daha kolay bulunabileceğini söylüyor.
Cevaplanamayan sorular tabii ki olacaktır ve insanlık cevap aramaya hiç kes- hız kesmeden devam edecektir. Ama yapılan bu keşif insanlığın kaderini çok büyük bir ölçüde değiştirebilir. Kim bilir, belki torunlarımız ayda yaşayan uzaylılar olur. Sağlıklı ve bilimle kalın.